Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi olduğunuzu ümit ediyorum. İyisinizdir. Sevgiyle kucaklıyoruz sizi. Bu hafta dersimize başlamadan önce, dersimizin içinde gerçi bu konu, yirmi üç Nisan haftasındayız çocuklar. yirmi üç Nisan'ın anlam ve önemini biliyorsunuzdur umarım. Neydi yirmi üç Nisan? Şöyle bir hatırlayalım. Hani bizler dünyada yokken, annemiz, babamız, dedemiz bile dünyada yokken ama yine bu ülke bizim ülkemizdi. Ülkemizde bir savaş vardı. Savaştan sonra ülkemize düşmanlar girdi. O zamanın yöneticileri, padişah ülkeyi iyi yönetemediği için halk bir çaresizlik içindeydi. Bu sırada halkı, askerlerimizi derleyip toplayan, önderlik eden, Kurtuluş Savaşı'nı başlatan bir önderimiz vardı. Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Mustafa Kemal Atatürk bu Kurtuluş Savaşı içerisinde baktı ki ülkemizde yönetim iyi olamıyor, kararlar iyi alınamıyor. Kurtuluş Savaşı sürerken neyi açmıştı? Meclisi. Hatırlayın bakalım. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. İlk başkanı Mustafa Kemal Atatürk oldu. Ve mecliste milletvekili dediğimiz, şu anda da meclis, aynı meclis ama içindekiler başkaları oluyor. Biz milletvekillerini seçiyoruz biliyorsunuz. Milletvekilleriyle birlikte ülkemizle ilgili kararları almaya başladılar. İşte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisimiz kuruldu ve hala aynı meclis çalışmalarını sürdürüyor. Aynı kişiler değil ama artık yaşam, ölüm, yeni kişileri biliyorsunuz bu kavramları. Yeni milletvekillerimiz var orada. İşte yirmi üç Nisan'da yirmi üç Nisan'da meclisimizin kuruluşunu kutluyoruz. Meclisimiz kuruldu, başkanı Atatürk oldu, milletvekilleri de var. Bir süre sonra ülkemiz Cumhuriyete kavuştuktan sonra Kurtuluş Savaşı'nda yaşadığımız bazen sıkıntılı, bazen bu güzel olan günleri Atatürk Türk milletine armağan olarak, bayram olarak armağan etti. Biliyorsunuz geçen de de işlemiştik. Dört tane milli bayramımız vardı. yirmi üç Nisan bunlardan bir tanesi. yirmi üç Nisan'ı ne olarak kutluyoruz? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Neden hem ulusal egemenlik, yani egemenliğe kavuştuk, bir de çocuk eklenmesi neden? Atatürk çocukları her zaman çok sevmiş, Çok korumuş, onların ülkemizin geleceği, yöneticileri olduğunu bildiği için bayramı çocuklara armağan etmiş. Evet çocuklar, sizler bugünlerde küçüksünüz, çocuksunuz ama devamlı bir büyüme içinde, gelişim içindesiniz. Yarının büyükleri, öğretmeni, subayı, doktoru, mühendisi, hemşiresi sizler olacaksınız. Bizler oturacağız, emekli olacağız, bu ülkeyi sizler yöneteceksiniz. Bu yüzden Atatürk bu bayramı sizlere armağan etti. Bugünün küçüğü, yarının büyüğü diye. Evet çocuklar, o gözlerinizdeki ışıltı hiç sönmesin. Yarınlar sizin ve biz size güveniyoruz. Bu yüzden bayramınızı şimdiden kutluyorum. Sevgiyle sizleri öpüyorum. Lütfen bayram heyecanınızı evden yaşayın, yansıtın. Güzel resimler yapın, şiirler yapın, pencerelerinize asın, odanızda duvarlarınıza asın. Bayrağımızı asalım, tamam mı çocuklar? Hep birlikte bunu kutlayalım. Sizi seviyorum. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Evet, Hayat Bilgisi kitabımızdan, Hayat Bilgisi ders kitabı, sayfa yüz yetmiş iki. Kültürel öğelerimiz. Kitabımızı açalım, hazırlayalım, videoyu durduralım, kitabımızı masaya açalım, tekrar videoya basıp kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi kitabımızı açtık. Burada ilk başta şu kelimeleri görüyorsunuz. Kültür, gelenek ve görenek sözcüklerinin anlamını diyor. Kültür nedir çocuklar? Kültür, bir ülkede yaşayan insanların şunlarla da bağlantılı. Dedelerinden, atalarından, geçmiş olan eski insanlardan bugüne kadar gelen yemek, efendim düğün, bayram, efendim kıyafetleri, bunlarla ilgili davranışların hepsi o toplumdaki kültürü oluşturur. Şimdi dünyada artık dünya kavramını biliyorsunuz. Türkiye, Almanya, İngiltere gibi ülkelerin isimlerini duymuşsunuzdur. Filmlerden, haberlerden, haritalardan biliyorsunuz. Dünya o kadar büyük ki ve çok çeşitli insanlar yaşıyor bu dünya üzerinde. Şimdi gelelim kendi ülkemize. Bizim ülkemizin adı neydi? Türkiye. Biz burada yıllardan beri bir yaşam sürüyoruz. Bizden önce dedelerimiz vardı, ninelerimiz vardı, onların da dedeleri vardı. İleriki yıllarda bizim de çocuklarımız, torunlarımız olup hayat bu şekilde devam edecek. Hayat devam ederken çocuklar, günlük yaşamımızda bir düşünün bakalım. Günlük yaşamımızda yemek pişiriyoruz.
Kıyafet giyiyoruz. Düğünümüz oluyor, bayramımız oluyor, sünnetimiz oluyor. Ve bunlarda bazen eğleniyoruz, bazen üzüntülü günlerimizde toplumla birlikte üzülüyoruz. İşte bunları yaşarken, bu da olayları yaşarken sergilediğimiz davranışlar bizim kültürümüzdür. Gelenek, görenek, bak gelenek geliyor. Nereden geliyor? Eskilerden günümüze geliyor. Gelmekten. Görenek, gördük. Nereden gördük? Annelerimiz, babalarımız bir şeyler yaparken gördük, öğrendik, biz de onları yapıyoruz. Bunların anlamı bunlardır çocuklar. Şimdi şöyle bir yaşarken yaşadığımız olayları bir inceleyelim. Bakın ne demiş. Ülkemizin farklı yerlerinde farklı yemekler yapılır. Evet çocuklar, ülkemiz oldukça büyük bir ülke. Farklı yemekler, niye farklı yemekler yapılıyor? Bir yerde hava şartlarına göre, toprağın verimine göre hangi ürün yetişiyorsa orada yaşayan insanlar o ürünlerden yemek yaparlar. Hava, efendim dağları fazla olan, her türlü bitki yetişmeyen yerlerde insanlar hayvansal gıdalardan yemek yaparlar. Denize yakın yerlerde oturanlar balık tuttukları için balık yemeklerini fazla yaparlar. Yani yemekler bulunduğumuz yere göre elimizde olan imkanlarla geliştirdiğimiz şeylerdir. Şimdi düşünün bakın, artık e, yemek çeşitlerini biliyorsunuz. Şöyle örnek verelim. Duymuşsunuzdur. Gaziantep, Adana, Urfa, Diyarbakır. Buraları bize neleri hatırlatıyor? Kebapları. Adana kebap, Urfa kebap değil mi? Belki İstanbul'da da artık buluyoruz bu yiyecekleri ama çıkış kaynağı buralardır. Örneğin Karadeniz, Trabzon, Rize, işte Samsun, Sinop. Hemen aklımıza ne geliyor? Bol balık yemekleri geliyor. Hamsi geliyor. Çünkü öğretmenim Diyarbakır'da niye hamsi yok? E Diyarbakır'da deniz olmadığı için, tarım da iyi olmadığı için, hayvancılığa yöneldikleri için bu tür yiyecekler ortaya çıkmış. E, Karadeniz'de hamsi bol olduğu için hamsi türü yemekler ortaya çıkmış. Ege'de yeşillik, o kadar çok ıspanağı, semizotu gibi yiyecekleri var ki bol zeytinyağlı yemekler ortaya çıkmış. Demek ki farklı yerlerimizde farklı yemeklerin olmasının sebebi bunlar. Şimdi burada da kıyafetler var. Dikkat edin şu kıyafetlere. Diyor ki ülkemizin farklı yerlerinde farklı yöresel giysiler giyilir. Çocuklar, e, kıyafetler çok eskiden bizim dedelerimizin dedeleri zamanında böyle kıyafetler pek yoktu. Moda diye bir kavram var biliyorsunuz.
Yıllar geçtikçe hep e, modacılar yeni kıyafet tarzları geliştiriyorlar. Eskiden bu kadar imkanlar yokken insanlar kendi imkanlarıyla kıyafetler yaratıyordu. Şu gördüğümüz kıyafetler daha bizim atalarımızın, dedelerimizin kullandığı kıyafetlerdi. Fakat geçmişe sahip çıkıyoruz ya, işte bunlar bize tarihten, eskiden kalmış bize özgü kıyafetler. Bu kıyafetleri dikkat ederseniz her gün ay bu kıyafetlerle dolaşanı pek görmüyoruz. Fakat bayram törenlerinde, özellikle köylerde, düğünlerde bu kıyafetlerin giyildiğini fark edersiniz. Veya bizim dikkat edin okulda, okuma bayramlarında, milli bayramlarda arkadaşlarınız bu kıyafetlerle giyip halk oyunları denilen, halk oyunları kavramını biliyorsunuz. Hani davulumuz, zurnamız eşliğinde o çalan şeylerle halk oyunları oynuyoruz. İşte bu kıyafetleri bak ne demiş? Hangi zamanlarda giyiyoruz? Bu kıyafetleri artık düğün, bayram, anma günlerinde bu kıyafetleri giyip geleneğimizi, göreneğimizi yaşatıyoruz, onlara sahip çıkıyoruz. Şimdi çocuklar bu resimleri inceleyin. Kitabımızın kalan bölümünü de okuyabilirsiniz. Diğer derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.